Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Temmuz ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Neden bu kadar içine kapandın? Balık burcu, bak bu hafta sanki böyle bir şeyleri kafanda sorgulayacaksın. Birileriyle sorun yaşamış olabilirsin artık hayatındaki insanlara göre bu dediğimi algıla. Hani kimlerle sorun yaşadıysan biraz düşünceli olacaksın. Bir kararlar almaya çalışacaksın. Kendini sorguluyorsun sanki. Ben nerede hata yaptım? Neden böyle oluyor? Hani iyi niyetim neden bu şekilde kullanılıyor gibi düşünebilirsin. İşte arkadaşlar fazla fedakarlık yapıldı mı bu şekilde, yani iyi olarak karşılık alamıyoruz. Bunu artık her bakımında söylüyorum. Çok fazla fedakarlık yapmış olduğunuz durumlar gözüküyor. Evet, ummadığın taş baş yarar derler ya arkadaşlar. Aynen öyle. Ummadığınız kişilerden ufak tefek sıkıntılar almış olabilirsiniz ve bu sizi düşünmenize sebep olmuş olabilir. Aşk anlamında hareketli bir hafta geçecek. Yani beraberliği devam edenler için güzel bir dönem. Aranızdaki muhabbetler artabilir, görüşmeleriniz çoğalabilir, telefon işaretleri çok var. Fakat en ufak bir şeyden de tartışmada yaşanabilir. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Burada bir uyarı daha var. Yani ufak şeyleri büyütmeyin. Konuşmaya çalışın. Sorun olursa da aranızda konuşup halletmeye çalışın. Üçüncü kişileri araya pek koymayın. Bakın bu konuda uyarıyor sizi. Eğer ki biz küstük zaten görüşmüyoruz, kopukluk var diyorsan da bu insanın düşüncesinde yoğunlaşmışsın. Adım alır mısın bu hafta bilemiyorum. Çok ufak bir ihtimal ama yakın bir süreçte, bu hafta olmasa da yakın bir süreçte bir anda yapacak bu adımı size ve sizi şaşırtabilir. Hiç ummadığınız bir anda. Hatta engelliysen bile engelini açmış da olabilir. Şimdi öyle yapıyorlar ki arkadaşlar, engeli açıyorlar, resmi kaldırıyorlar. Engelli gibi gözüküyorlar. Şimdi WhatsApp'ta falan bir takım özellikler var biliyorsunuz. Onları kullanıyorlar işte. Bunu çok iyi biliyorum. Böyle yapıyor olabilir. Karşınızdaki insan size uyanık yani davranıyor. Sizin onu yani onun sizi düşündüğünü size hissettirmek istemiyor şu an. Çünkü sizden bekliyor bir şeyler. Öncesinde gurur ve ego yapıyor. Hani bir şeyleri size göstermek istemiyor ama zayıf kalmış size karşı. Sizi çok düşünmeye başlamış görünüyor. Her an her şey olabilir ama bu hafta değil sanki. Ufak tefek hamleler yapabilir. Daha derin duyguları oluşacak yani bu insanda ve özlemine yenik düşüp sizi arayacak. Bu hafta değil ama Bir dahaki haftanın başlarında her şey olabilir arkadaşlar. Evet, bir bayanın sıkıntılarını hissediyorum. Bu yakınınızdan birisi, onu bir doktora götürebilirsiniz. Ailenizden birisi gibi. Ve burada kem gözler var. Dikkat edin. Kimseye öyle çok güvenmeyin arkadaşlar. Kimin ne olduğu etrafınızdaki insanlarda belli değil. Sevildiğinizi hissediyorsanız bu kişiler doğrudur. Onu sana hissettiren birileri varsa etrafında bu kişiler doğrudur. Yani sizin hisleriniz çok önemli olacak bu hafta. Kötü hissettiren birisi varsa da bu da doğrudur. Hani o kişilere mesafe koy, geri çekil arkadaşım. Hislerine güvenmeni istiyorum bu hafta. Yani kesinlikle güvenmelisin. Para konusunda şansın açık ama giderin çok fazla. Yani ödemelerin vardır, borçların vardır. Bir takım giderlerin de fazlalaşacak bu hafta. Gelirin de var ama giderin daha fazla olacak gibi bu hafta. Dikkat etmelisin. Niyetinde ne almak istiyorsan bir görüşmeler yapacaksın. Neyi almak istiyorsan bak hayatına göre dinle. Çünkü hepinize göre aynı şey geçerli değil. Ama burada araba olur, ev olur, arsa olur, bir yeri satmak, almak olur. Hani bu gibi düşünceleriniz var ve bunlarla alakalı bu hafta görüşmeler olacak. Hani netleşir mi diyorsan bu haftadan sonra sanki daha çok akıcı olan hafta bu haftadan sonra. Ağustos'un başları olacak sizin için ama bu hafta hep böyle görüşmeler, girişkenliğinizi göstereceksiniz, araştırmalar yapacaksınız, almak istediğiniz ya da satmak istediğiniz konularla alakalı. Anne baba figürü var burada. Bir takım sorunlar yaşayanlarınız var aile büyüklerinizle. Bunları çok büyütmeyin arkadaşlar. İnatlaşmayın diyor bakın. Bir de uzaklaşma isteği var. Nereye gitmek istiyorsunuz bilmiyorum ama bir uzaklaşma birilerinden, ya ilişkindeki insandan, ya arkadaşından, ya ailenden birilerinden bir uzaklaşma isteğine gireceksin. Hani kendini sorguluyorsun ya arkadaşım. Bir sakin kalmak, kendi halinde kalmak ve güzelce bir düşünmek isteyeceksin sanki. Bir uzaklaşacaksın insanlardan. Bir içine kapanacak gibisin. Bir süre böyle olacaksın. Sonra da dimdik bir ayağa kalkacaksın sen. Kendini çok sorguluyorsun. Yıpratma kendini. Yanlış da yapmış olabilirsin. Hepimiz yapıyoruz arkadaşım. Ama önemli olan güçlü bir şekilde ayağa kalkmak ve bundan sonrası için ne yapman gerektiğiyle alakalı yol bulacaksın. Güzel. Aslında çok güzel bakım. Demek ki bir şeylerden ders mi aldın ya da hayal kırıklığı mı yaşadın? Bir durgunluğun olacak. Hani bu süreç bir seni zorlayacak yani. Birilerinden uzaklaşmak ya da sevdiğin insanlardan uzaklaşmak da olabilir. Göremediğini görüp bir bu sürece alışacaksın. Bak bir ağaç var ama ağaç böyle daha böyle fidan bir şeklinde, çok belirgin değil. Sen yeni yeni böyle bir kendini bulacaksın. Yeni yeni bir kararlar alıp ayaklanacaksın. Bak kem gözler var. Nazar çok var. Konuşulan bir insansın.
Konuşuluyorsun arkadaşım. Hani kimin ne olduğunu görememişsin ama artık görmeye başlamışsın. Bunlar seni biraz yoracak. Ama sonra bir bakacaksın ki yeni insanlar hayatına girecek. Yeni kişilerle tanışacaksın. Birilerini hayatından çıkartıp yeni bir alan, enerjini temizliyorsun, alanını temizliyorsun. Sana iyi gelmeyen insanları hayatından çıkartmak ya da mesafe koymak sana iyi gelecekmiş. Bu hafta bir arınacak gibisin birilerinden. Evet, senin değişimin bazı insanların moralini bozacak. Çünkü önceki gibi olamayacaklar, kullanamayacaklar. Yani bu durumda biraz değişkenlik zordur arkadaşlar. Değişeceksiniz yani. Bu değişimi kabul etmekte zorlanmışsınız sadece ve bu sürecin sonuna gelmişsiniz. Artık kabullenip öyle bir duruma giriyorsunuz ki kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz sonrasında. Yani bu sürecin tam içindesin sen şu an ama sonra o kadar güzel kendini hissedeceksin ki göremediğini görmüş olacaksın. Ve yeni insanlar da sana pozitif enerji katacak ama güven sorununda da tedbirli olacaksın. Öyle herkese güvenmeyeceksin. İlişkiler kursan bile öyle güvenmeyeceksin. Bu da sana iyi gelecek. Bir para mevzun var, bu hafta çözeceksin. Alacak olur, verecek olur. Yani bu hafta bunu da halledeceksin. İş konusunda bir girişken bir haftadasın. Çalışıyorsun ama bir bereketini mi göremiyorsun? Nedir? Bazılarınızda bir tıkanıklık var arkadaşlar. Bunu açtırmanızı tavsiye ederim. Hani blokajlar, bir nazarlardan, gözlerden blokajlar alanlarınız oluyor. Nazar çok etkilidir hayatımızda. İşimizi gücümüzü kapatır arkadaşlar. O yüzden çok paylaşım yapmayın. Güzel giden şeylerinizi çok sevdiklerinize bile söylemeyin. Yani biraz kendinize ait olsun. Bazı şeyler, özel konular kendinize ait olsun. Paranız, işiniz, gücünüz, ilişkinizi pek derin derin anlatmayın. Nazara geldiğiniz için bir takım sorunlar yoksa yaşayabilirsiniz. Bakın bu konuda uyarıyorum sizi. Aşırı konuşulacaksınız. Bu hafta böyle hep önde olacaksınız. Hani yaptığınız her hamle, her adım konuşulacak. Ağırlık da olur yani üzerinizde. Ama su size iyi geliyor. Duş almak, okuyup içmek, suyu okuyup içmek. Bunlar size iyi gelen şeyler. Bir takım dedikodular ama hiç oralı olmayacaksınız. Dedikodular var. Sizinle alakalı da olabilir. Yakınlarınızla alakalı da olabilir. Hani hep bir şeyler kulağınıza gelecek ama oralı olmayacaksınız. Önemsemeyeceksiniz. Bu da size iyi gelecek. Aile binasında mı oturuyorsunuz? Yani böyle altlı üstlü birileriyle oturma, tanıdıklarınız mı, yakınlarınız mı var? Nedir? Bir takım sorunlar, problemler olabilir. Dikkat edin arkadaşlar.
Bir sinsi bir gülüş var burada. Birisi size sahte gülüyor. Dost gözüküyor ama sahte. Bu hafta bunu göreceksiniz. Kim olduğunu anlayıp bu kişiye bir nokta koyacaksınız. Çünkü bu insan böyle kurnaz. Yapıyor bir şeyleri, hep yapmış ama siz fark etmemişsiniz. Çünkü hep gülmüş. Böyle birisine bir mesafe koyacaksın. Yılanlığını, sinsiliğini görüyorsun yani. O sinsiliğini gösterecekler sana. Yani bir ilahi adalet var ve bedelini bu insan fazlasıyla ödeyecek. Şu an güçlüyüm sanıyor. Yani şu an güçlüyüm diyor. Çünkü hataları yüzüne vurulmamış. Yaptığı şeyler yüzüne vurulmamış. Sen görememişsin. Ama artık bunu göreceksin arkadaşım. Evet, mutluluk diyor. Bakın mutluluk yakın. Sevdiğin insanlarla da bir arada olacaksın ama dediğim gibi dikkat edeceksin arkadaşım. Hiç kimseye derdini tasanı anlatma. Güçlüsün. Her şeye rağmen her konuda güçlü görüyorum ben seni. Destek de alacağım. Bir erkekten de bir para desteği alacaksın bu hafta. Bu da seni rahatlatacak biraz. Sanki alacağını alamıyorsun da bir erkek sana destek olacak. Hani o alacağını alana kadar bir destek göreceksin birisinden. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Alma verme dengesini koruyalım. Beğenirseniz, abone olursanız mutlu olurum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da destek olursanız, takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.